dikkatli lapacı çok dikkatli ol. Bu yer bu bir tuzaklarıyla dolu dikkatli olmak zorundayız. Değil mi lapacı? Öyle efendim. Lapacı <laughs> seni salak. Lapacı otur bakalım. Yani olası bu bir tuzakları. Berbat tuzaklar. Yapmamız gereken son şey etrafa çarpmak ve aptal durumuna düşmek değil mi? Doğru kaptanım. Şimdi. Bu taşlardan biri kapıyı açmalı. İşte bu kadar. Lapacı <laughs> içerideyiz. Hey, kaptanım, bir yerlerde bu hazinenin üstünde korkunç bir lanet olduğundan bahsedilmiyor mu? Lapacı, lapacı, lapacı. Bu dolat çocuk lapacı. böyle şeylere inanma. Lanet diye bir şey yoktur. Umarım. İnan ay, bana. Haklısınızdır. Düşüyordum. <gülüyor> zenginiz. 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 hoppa. Ah, çılgın Jack ve hey, dostlarım. Hop. Gördüğüm kadarıyla benim için yolu açmış ve hazineyi de benim için bulmuş durumdasınız. Ne? Ha, olamaz. Flash dashing. Ve çok güzel ama ölümcül korsan tayfaları. Şunlara bak. Matilda, şu Jack ve Snake'ı görüyor musun? Bu muhteşem hazineyi sandıklarımıza doldururken bir metrelik bile kaçırmalara evet. izin verme. Bu sefer olmaz Flash. Şimdiye kadar ne zaman zengin olmama ramak kalsa sen burnunu soktun ve her şeyi mahvettin. Ama bu sefer çılgın korsancık <laughs> sana hak ettiğini verecek. <laughs> sana gününü göstereceğim. Ya! <laughs> e bu pek de işe yaramadı lepacı. Aslına izlersen hiçbir işe yaramadı kaptanım. Şu benim aptal kılıcım eğer bu işten sağ kurtulursam bana onu aldığın yere geri vermem gerektiğini hatırlat. Pekala çele çalmayı kes çılgıncık. Geldiğin yoldan geri döneceksin Ahbap. Kimin çok uzakta değil. Sen hazine yüklerken ben de sana ve ikinci kaptanına ilk ve son kez yakışıklı bir... Ya, sen... teşekkür ederim. Biliyor musun bu hazine lanetli? Ha <laughs> ben lanetlere inanmam. Dikkatli olacak sakın dök. İşte çılgın. Ben seni ve sefil ortağına tahtalı köy göndermek için uygun bir yol ararken sen rahatına bak canım. Pekala, acele etmene gerek yok. Ha, Tanı ya. Oraya daha önce hiç gitmemiştim kaptan. Umarım giysimiz uygundur. Lapacı o bizi öldürecek. Vazgeçtim ben gitmiyorum o zaman. lanet olası Flash. Çok kurnaz, berbat ve mükemmel biri. Ondan kesinlikle nefret ediyorum. İşlerimi hep mahvediyor. Evet evet hep böyle oldu değil mi? Hatta onca sene önce korsan okulunda sınıf arkadaşıyken bile. Evet kaptanım çok zaman önce... Hayır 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 kes şunu. Kesinlikle flashback yapmayacaksın lapacı kes şunu. Sanki dünmüş gibi hatırlıyorum. Ne olamaz. Olur. Pekala sizi baş belaları beni iyi dinleyin. Bugünkü ilk dersimiz çapa atma. Evet önce kim denemek istiyor? Ben ben. Nasıl Aa, çok güzel çılgın Jack. e, <laughs> çok basit olduğunu göreceksiniz. Şunu kolay bir şekilde çekiyorsunuz. Sonra... Evet, devam et. Seni çok bilmiş ukala. Çapaya atsana ne bekliyorsun? Tamam. <laughs> çok güzeldi. Yanlış, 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 yanlış. Tanrım, tanrım, tanrım korkunç. Korkunç ve yepyeni bir çapayı kaybettin. <laughs> i̇ki, iki daha kaç eder? Söyleyin bakalım. Hadi. <laughs> beş, beş. yanlış, beş. <laughs> tamam. <gülüyor> Bana gömülü bir hazinenin nasıl bulunacağını kim gösterecek? ben, <laughs> ben, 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 ben. Leş, bize gösterebilir misin? Peki ah, efendim. Ne kadar ki bir çocuk böyle. Afleş. Keşke sınıfın geri kalanında senin kadar kibar olabilse. Bu iş yapıyor. İşte hazine böyle bulunur. Ne? Ne? bu? işte bu kadar basit. <laughs> Aferin Flash. Sana altın bir yıldız veriyorum. <laughs> ben ne olacağım? Açık o delikten çürük çocuk hadi. Zamanınızı böylesine komik maskaralıklarla boşuna harcıyorsunuz küçük bey. Evet. Ha gidelim. Pekala. İki iki daha kaç eder söyleyeyim bakalım. yedi yedi. Pekal, işte sahte kaleler! Onlara yalan oklar fırlat, balı içlerine gir, beni ve hazine sandığını çalıp kaçmalısınız, anlaşıldı mı? İşte efendim! Teşekkür ederim, ne öyle Sen komik bir korsansın, belki de korsanlıktan vazgeçip ayakkabı satıcılığına başlamalısın. Sana göstereceğim gösterişçi, hazineyi ben alacağım göreceksin! burada başka hazine var mı acaba? ben çok mükemmelim. Son kez soruyorum. İki, iki daha. Evet. Dokuz. Kılıç tamam öğrenciler bugünkü kılıç dövüşü zamanımız geldi tamam bugünkü dersimizde kendinizi çok keskin bir kılıcı olan silahlı düşmanınıza karşı bir Greyfurt dilimiyle nasıl savunacağınızı göreceğiz. Greyfurt Kılıçıklar... dilimi mi? E bu imkansız. Kimse çok keskin bir kılıcı olan birini bir Greyfurt dilimiyle yenilmez. Çılgın Jake seni koca bebek ben Greyfurt'u alıyorum sen de kılıcı al hadi. i̇şte böylesi daha iyi gardın al. <laughs> evet, Greyfurt kılıçtan daha güçlü. Evet. <gülüyor> <gülüyor> son, <gülüyor> yapacı, <gülüyor> kurtar... Sağ ol lapacı. Ne kadar berbat bir geçmişim olduğunu hatırlattığın için sağ ol. Teşekkür ederim. Ay, eski okul günlerimi özledim. Ben özlemedim. ...çılgıncay... en sonunda hayatına son vermenin uygun bir yolunu buldu. Gerçekten mi? Evet. Sen ve küçük dostun tahtada yürüyeceksiniz. Ne olsun <laughs> kutlamalara hemen başlayalım. Ve şimdi de çılgın Ceklesin Ak... ...ölümünüze sıçrar mısınız lütfen? Böylece ben de huzura kavuşur ve hazineni tadırırlar. Ben sardım. bu tür bir şeyi asla yapmam. Seni sarışın, seni sarışın çocuk. O zaman sizi iki parçaya ayırmak zorundayım. Ha. Hmm. Ha. Peki, hazır mısın lapacı? Lanetin gerçekleşmemesi çok kötü oldu değil mi kaptanım? Ama lanet kesinleşti. Sizi kötü çocuklar... Ya. Yalnızca daha büyük ve daha tehlikeli. <laughs> Tanrı aşkına hala buradaki en kötü nefesli kişi o. Şimdi hazinemi iade edin. Hazineyi derhal iade edin. Ama ama ben bunu dürüstçe çaldım bayan görünüm dürüstçe. Ben çaldım da ne demek onu ben çaldım tamam mı? O zaman bunun cezasını çekmelisin. Ama pek... onu benden çaldı. Aha demek sen çaldın. Aa, ama onu sizden çaldıktan sonra yani. Mal bulanındır. Ha, durun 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 kafam karıştı ha, Siz çocuklar fazla hızlısınız Bakın ne diyeceğim ha, Size bir sorum olacak Doğru tahminde bulunan hazineyi de alacak çocuklar Pekala Eğer ikiniz de bilemezseniz o zaman sizden onu da Tamam o zaman sorunuzu sorun hanımefendi Cevabını verecek ve hayatımı geri kalanlık bir kral gibi geçireceğim Ol Hayır Doğru cevabı ben vereceğim ha. Tabii matematik sorusu olmadı sürece. Pekala soru şu. iki iki daha. Kaç eder söyleyeyim bakalım. Olamaz. <laughs> 485,620 mi? <laughs> Yanlış. Sıra sende düğüm kafa. Ee, be, acaba Joker hakkımı kullanabilir miyim? <laughs> Biliyor musunuz? İkiniz de kaybettiniz. <laughs> hazineyi ben alıyorum. Hazineyi ben alıyorum. E, hayır benim dört, benim. Dört dört şivabım, dört cevabım dört. dedin sen bakayım. Dört dedim efendim dört eder. Elbette. Lapacı sen evet. bir evet. dahisin. Evet Flash seni kokuşmuş çürük oynak kafalı. Galiba hazine ellerinden almak zorundayız. Ne büyük bir hayal kırıklığı. Ha peki alabilirsin. Tabi fazladan bir not istersen bana geri verebilirsin. İtiraz ne? etmem. Bunu sakın yapma Lepacı. Sana bir A notu verebilirim. Gerçekten mi? Ay ne güzel. Teşekkür ederim. Gemimden inin. Ama sonunda bir A aldım kaptan. Hayır, ...almadın yapacı. ...sen artık okulda değilsin... ...ama yine de hala bir A'm var... ...evet pekala... ...aldığın notun ne anlama geldiğini biliyor musun yapacı? ...şu A notunun... ...ne olmuş neymiş... ...koca bir hiç... <laughs>